Merhaba arkadaşlar. Daha önce kordonlu yaptığımız bir kolyenin herringbone tekniğiyle yapmıştık bir önceki videomuzda şu şekilde. Bu kolyenin yapraklarını bugün yapacağız. Şu şekilde. İçi boş peyote tekniğiyle yaptığımız yapraklar. Ben rengarenk yaptım. Kolyenin uçlarına taktık şöyle. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz siz de. on bire sıfır delika boncuklar kullandım ve uçlarındaki ışıltılarım da on beşe sıfır delika. Bir tane stok boncuk alıyorum. Bunu tek düğümle bağlıyorum. Şu şekilde. Şöyle. Daha sonra yedi tane on bir numara alıyorum. dört, beş, altı, yedi, üç, altı, yedi. Bir tane on beşe sıfır, bir tane on bire sıfır alıyorum. Aşağı indiriyorum. Ve peyote tekniği iki tanesini boş bırakıyorum şunu. Üçüncü boncuktan geçiyorum. Şöyle. Sonra aşağıya kadar peyote tekniğiyle on bir numarayla devam ediyoruz. Bir alıyoruz. Bir boş bırakıp diğerinden geçiyoruz. Gene bir boncuk alıyoruz. Bir boş bırakıp diğerinden geçiyoruz. Tekrar bir boncuk alıyorum. Son boncuktan geçiyorum. Şu şekilde. Çeviriyoruz. Bir tane on beşe sıfır küçük boncuklardan alıyorum ve üstten geçiyorum. Burası eksiltmek için yaptığımız iç tarafı ve tekrar kırmızı narla bir alıp bir boş bırakıp diğerinden geçerek başa kadar gidiyoruz. üç peyote oluyor. iki peyote oldu. Üçüncü peyotemizi de yapıyoruz. Şimdi dışarı doğru çıktık üçüncü peyotemizde. Buradan yaprağımızı artırıyoruz. İşlem bir tane kırmızı, bir on beşe sıfır, bir tane kırmızı alıyoruz. Aşağı indiriyorum ve ilk boncuktan geçiyorum. Şu şekilde. Şöyle. Tekrar başa kadar gene peyote tekniğiyle devam ediyoruz.
Şu şekilde aşağıya kadar devam ediyoruz. İkinci peyotemiz ve üçüncü peyotemiz. Üç peyoteden sonra gene bir tane küçük boncuk alıp döneceğiz. Bir küçük boncuk alıyorum ve yukarı doğru dönüyorum. Şu şekilde. Şöyle. İç taraftan eksiltiyoruz, dış taraftan artırıyoruz. Bir boncuk alıyorum ve aynı şekilde yukarıya doğru devam ediyorum. Ben dokuzlu bir yaprak yaptım. dokuz defa artırdım anlamına geliyor. Yaprağı istediğiniz boyda yapabilirsiniz. Kolyelerin uçlarına çok güzel yakışıyor. Tekrar döndüm ve tekrar devam ediyorum. Devam ediyoruz. Bu şekilde tekrar dönüyorum. Elimden kaçtı. Bir boncuk alıyoruz gene ve dönüyoruz. Bu şekilde ben yandan şu sayıyı dokuz, sekiz defa artırdım. dokuzuncu da burası sekiz ile daha önce hazırladım ben bunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dokuzuncuyu birlikte yapalım. İki kırmızı, bu tepesi oluyor. Şöyle. Şurası. İki kırmızı, bir tane küçük ve bir kırmızı daha alıyorum. Aşağı indiriyorum ve üçünü bırakıyorum. Dördüncüden geçiyorum. Şöyle bir tepe oluşuyor. Tekrar aşağıya kadar örüyorum. Bu üçüncü peyotemiz. Ama bu ortada bir tane daha alıyoruz ve son artırdığımız boncuktan aşağı iniyoruz. Burası ortası. Dönüşümüzü yapacağız. Tekrar bir boncuk alıyorum. Gene on bire sıfırdan ve yukarı doğru örmeye devam ediyorum.
Son boncuğumu alıp geçerken orada şöyle bir boncuk alıp bu sefer eksiltmemiz dışa döndü. Bir boncuk alıp tekrar aşağı doğru iniyorum. İç taraftan artıracağız. Şu şekilde. Tekrar aynı işlemi devam ettiriyorum. Aşağı kadar. Son geçişimizi yapıp artırma işlemimizi, işlemimizi iç tarafa alacağız. Bu aşamada gene bir büyük, bir küçük, bir büyük alıyoruz. Aşağı indiriyoruz örüntüye doğru ve boncuğun birinden, yani ikisini bırakıp birinden geçiyoruz ilk boncuğumuzdan. Şimdi artırmamız içe döndü şu şekilde. Tekrar yukarı kadar peyote yapıyoruz. Şu şekilde. Üçüncü geçişimiz. Üçüncü geçişimizden sonra bir tane küçük alıp tekrar aşağı kadar devam ettiriyoruz. Bu geçişi de aşağı kadar devam ettirdikten sonra tekrar artırmamızı yapacağız. Son boncuktan geçiyorum. Artırmamızı yapıyoruz tekrar. Bir büyük, bir küçük, bir büyük olarak aşağı indiriyorum. Ve ilk boncuğumuzdan örüntüye doğru geçiyorum. Şu şekilde. Ve tekrar yukarı kadar devam ediyorum. Bu aşamada kendi daha önce hazırladığım örüntüyü alayım ve ondan devam edelim. Gene burada da yandan sayarsak sekiz defa aşağıya doğru artıracağız. İçten. Ben sekiz defa artırdım. İç taraftan. Yukarıdan eksilttik ve yaprağımız bu aşamaya geldi. Şu şekilde. Burada şu ortadaki sayıyı alıyoruz. Siz yaprağınızı ne kadar açık istiyorsanız o kadar boncuk alabilirsiniz. Ben sekiz tane almışım. Gene aynı sayıyı alayım ve kapatalım. bir, sekiz boncuk alıyorum. Buradan bağladığım stop boncuğu çıkarıyorum ve ilk boncuğun içinden şu şekilde geçip sabitliyorum.
Daha sonra ucuna boncukla istediğinizi dizip her şekilde kullanabilirsiniz kolye uçlarında. Ben önceden yaprakları hazırladım. Daha sonra üst tarafa herringbone tekniğiyle ördüğüm kolyenin uçlarına diktim. Şöyle. Şöyle bir yaprak oluştu. Şuradan da istediğiniz yere çıkıp monte edebilirsiniz. Teşekkürler.